Merhaba arkadaşlar, K R Akademi Edebiyat Poster Notları dersimize hoş geldiniz. Ee, bu posterimiz, bu notumuzda Milli Edebiyat konusunun birinci bölümünü birlikte ele alacağız. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi Milli Edebiyat dendiği zaman ne aklımıza gelecek? Yani Milli Edebiyat, bakın adı üzerinde çeşitli ipuçları veriyor. Milli bir bakış açısı değil mi? Evet. bin dokuz yüz on bir yılında Ulu Önder Atatürk'ün de memleketi olan, o zamanlar bir Türk şehri olan ama maalesef sanırım bir yıl sonra e, Balkan Savaşı sonucunda elimizden çıkan e, bir Türk şehri olan Selanik'te çıkarılan bir dergi var. Genç Kalemler. Bakın burada e, belki bazı okuyanlarınız olabilir. Genç Kalemler yazıyor. E, onun orijinal e, bir fotoğrafı. Eski alfabeyle tabii. Dergisinde Ömer Seyfettin'in yazdığı Yeni Lisan, yani Yeni Dil, lisan bilirsiniz, makalesiyle ortaya çıkmış bir dönemdir. Bu makale edebiyatımızda bir köşe taşıdır arkadaşlar. Artık e, Türkçülük akımının şiddetli şekilde, çok şiddetli şekilde kendini gösterdiği ilk büyük edebiyat topluluğudur. Evet, özellikleri nelerdir? Milli Edebiyat akımının amacı Batı taklitçiliğinden kaçınmak, yerel konulara yönelerek modern ve ulusal bir edebiyat ortaya koymaktır. Bakın dikkat ediniz. Özellikle kim akla geliyor Batı taklitçiliği lafıyla kimi kastetmiş olabilirler? Servet-i Fünun ve Fecr-i Aticileri daha çok, değil mi? Belki Tanzimat ikinci dönemde, tabii belki değil kesin diyebiliriz. Ee, yerel konulara yönelerek modern ve ulusal bir edebiyat, evet milli, ulusal bir edebiyat ortaya koymaktır. Bu dönemde Türk kültürü ve tarihi incelenmemiş bir hazine olarak kabul edilmiştir. Evet, o dönemde edebiyat tarihi anlayışı daha yok. İşte e, milli edebiyatçılar bu soruna dikkat çekiyorlar. Eserlerde savaşların insanımız üzerindeki etkisi ve çöküntüsü işlenmiştir. Şimdi neden çöküntü kelimesi kullanılmış? Bildiğiniz gibi Viyana bozgunundan bu yana ta Kurtuluş Savaşı'na kadar e, bazı cephelerdeki başarılar dışında ne yazık ki hep yenilgiler yaşamışız. E, insanlarımızı, topraklarımızı kaybetmişiz. Özellikle Balkan Türkleri, muhacirlerin korkunç dramları, e, bu trajedileri bu eserlerde işlenmiş. Ömer Seyfettin tarafından özellikle. Halk şiirinin nazım şekillerini kullanarak gerçek şiirimizin halk şiiri ulusal ölçümüzün hece ölçüsü olduğunu ileri sürmüşlerdir. İleri sürmüşlerdir demekten ziyade aslında tespitini yapmışlardır diyelim. Çünkü ulusal ölçümüz tabii ki hece ölçüsüdür. Ee, peki Kimle burada çelişiyorlar? Kendinden öncekilerle değil mi? Yani aruzcularla, işte tanzimatçılar, e, Servet-i Fünuncular ve Fecraticiler burada e, eleştiri oklarının hedefi oluyor. Yer yer şahsi konular işlense de hamaset yani kahramanlık yüklü bir edebiyattır. Evet, bireysel konuların işlendiği eserlerde var. Romanda ve öyküde teknik gelişmiştir. Bu isim kimdir arkadaşlar? Biraz sonra göreceğimiz tabii ki Ömer Seyfettin'dir. Türk Edebiyatı'nın en büyük, tartışmasız en büyük iki isminden biridir. Öykü dendiğinde aklımıza Ömer Seyfettin ve Sait Faik gelmektedir bildiğiniz gibi. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar, Yeni Lisan makalesinin ana hatları nelerdir? Şimdi Yeni Lisan makalesinin ana hatları demek aslında bu edebiyatın ana hatları demektir. Evet. Peki, milli gelişme olabilmesi için milli dil olmalıdır. Ee, burada o zaman şunu diyebilir miyiz? Arapça Farsça etkisine tepkililerdir. Arapça ve Farsça, Arapça, Farsça ve Fransızcanın etkileriyle dilimiz doğallıktan uzaklaştırılmıştır. Bu yabancılaşmanın giderilmesi gerekir. İstanbul Türkçesi yazı dili olmalıdır. Evet, bugün bugünkü dil anlayışımızın, Atatürk'ün de dil devriminin anlayışının aslında temeli sevgili arkadaşlar bu makaledir. İstanbul Türkçesi ortak yazı dili olmalıdır. Bugünkü ilkemiz de budur. Evet, aradan ne kadar zaman geçmiş değil mi? Yani yüz yıldan fazla, bin dokuz yüz on bir e, diye düşünürsek evet epeyce zaman geçmiş. Dilimizde sadece Türkçe kurallar uygulanmalı. Yabancı dillerden gelen gramer kurallarına yer verilmemeli. Tamlamalar Arapça, Farsça kurallara göre değil, Türkçenin kendi kurallarına göre kurulmalıdır. Halkın benimsediği Arapça, Farsça kökenli sözcükler dilden atılmalıdır. Evet, halkın benimsemediği Arapça, Farsça kökenli sözcükler dilden atılmalıdır. Ama dile yerleşmiş olanlar kalmalıdır. Evet, yabancı kökenli sözcükler dilimizde nasıl söyleniyorsa öyle yazılmalıdır. Türk dilinin lehçelerinden sözcük, sözcük alınmamalıdır. Bu şu demek, e, ölmüş kelimelerin diriltilmesi. Bu Türk Dil Kurumu tarafından e, sonradan denendi. Bazı güzel sözcüklerimiz var. İşte dünya yerine acun denmesi gibi. E, fakat milli edebiyat temsilcileri e, diğer Türk lehçeleri, yani bugün e, işte nedir? Kırgızca, Kazakça, Özbekçe, e, Türkmence, Azerbaycan Türkçesi gibi diller, e, lehçelerden sözcük alınmasına karşı çıkmışlardır o dönemde. Evet. Şimdi ana temsilcileri kimlerdir sevgili arkadaşlar? Ömer Seyfettin. Ben size Fecr-i Ati'de ne demiştim? Ee, kim akla gelmeliydi? Ahmet Haşim. Ahmet Haşim anlayış e, Eser olarak, şiirde, şiir olarak hepsinin toplamından daha önemli demiştim. Burada da Ömer Seyfettin e, öykü dendiğinde diğer hepsinin toplamından daha bir öne çıkıyor. Refik Halit Karay'la birlikte diyebiliriz. Evet. Şimdi bakalım Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem, Ziya Gökalp, e, dönem sanatçıları Mehmet Emin Yurdakul, Reşat Nuri, Halide Edip, Yakup Kadri, Mehmet Fuat, Refik Halit. Bağımsız sanatçılar ise Mehmet Akif ve Yahya Kemal. Özellikle e, bu ikisinin bazı noktalarda milli edebiyat anlayışıyla kesişen anlayışlarının olduğunu görebiliyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, en büyük temsilcisi olan Ömer Seyfettin ile başlayalım. Evet, bakın. Birinci olarak aklımıza tutmamız gereken nedir? Olay hikayesinin en büyük temsilcisidir. Arkadaşlar aslında sadece olay hikayesinin değil, Türk edebiyatında öykücülüğün en büyük temsilcilerinden biridir. Ne demiştim az önce? Refik Halit Karay ve daha sonraki dönemde yaşayan Sait Faik Abasıyanık, bu üçü özellikle en zirve isimlerimizdir. Ömer Seyfettin de bunlar içinde belki de ilk ve en önde gelenidir. Yeni Lisan makalesini yazmıştır. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Bu edebiyatın fikir babası, ilkelerini belirleyen kişi Ömer Seyfettin'dir. O zaman sevgili arkadaşlar neyi unutmayacağız? Bir, sorularda, Ö S Y M'nin e, soracağı sorularda şu ilkelere çok dikkat edeceğiz. İkinci olarak da e, Milli Edebiyat dönemi dendiğinde Ömer Seyfettin'i çok iyi tanıyacağız. E, eski yıllarda Milli Edebiyatın ilkeleri soruldu daha önce ve isimlerde bu isimlerin hemen tamamı da sorularda karşımıza çıktı. Şimdi devam ediyorum. Sadeliği, dilin arılaşmasını savunmuştur. Yalnız şunu unutmayın. Ömer Seyfettin'in hikayelerini bugün okuduğunuz zaman içinde anlamayacağınız kelimeler bulunabilir. Ben ilkokulda okumuştum tamamına yakınını. Yani yıllar yıllar önce okudum. Siz de çoğunu okumuşsunuzdur. Anlamadığınız kelimeler olabilir. Fakat unutmayın, o eserin yazıldığı dönemdeki Türkçeyi baz almamız lazım. Yazdığı dönemde Ömer Seyfettin bu öykülerini kaleme aldığı yirminci yüzyılın başlarında ilk çeyreğinde konuşma dilinde olmayan kelimeleri çok yer vermemiştir. Yani biz bugün eğer o kelimelerden e, bazılarını anlayamıyorsak günümüzde konuşma dilinden çıktığı içindir. Ömer Seyfettin'in ağır bir dil kullandığı için asla değildir sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım. Hikayelerinin konularını gündelik yaşamdan Evet, gündelik yaşamdan ne var mesela? Yüksek ökçeler aklıma geliyor. Çocukluk anılarından işte e, kaşağı aklımıza geliyor. Askerlik, e, beyaz lale aklımıza geliyor. İşte halk fıkralarından, menkıbe ve efsanelerden e, mesela forsa, kütük gibi hikayeler aklıma geliyor. Evet, hikayeleri realist özellik taşır. Ne demektir arkadaşlar? Gerçekçi. O zaman milli edebiyat dendiği zaman böyle sembolizm, yok bilmem klasisizm, romantizm çok fazla aklımıza gelmeyecek. Realizm yani gerçekçilik aklımıza gelecek. Çünkü edebiyatı halkın eğitilmesinde, halka ulaşılmasında bir araç olarak gören bir anlayış sevgili arkadaşlar elbette ki daha çok realist çizgilerde eser verir, değil mi? Evet, Refik Halit Karay'ın da, e, Yakup Kadri'nin romanlarında, öykülerinde, Halide Edip'te de, Reşat Nuri'de de bunu çok şiddetli olarak görebiliyoruz. Evet, şimdi isimlerine bakalım. Şurada bir madde daha var. Hikayeyi romana geçiş için bir araç olarak kullanmamıştır. Arkadaşlar burada çok kısa bir edebiyat bilgisi vermek istiyorum. Ee, çoğu kişi hikayeyi romandan daha basit bir tür olarak görür. Ee, hikaye romana geçiş olarak, geçiş aracı olarak bir, e, bir adeta nasıl diyeyim bir köprü olarak falan görülür. Hayır, böyle bir şey yoktur. Hikaye yazarlığı e, roman yazarlığından aslında daha zordur. E, çünkü az sayfa kullanarak, az kişi kullanarak, az olay kullanarak bir olayı anlatırsınız. Romanda ise böyle bir sınırlama yoktur. Sanıldığı gibi hikaye basit bir tür değildir. Zaten Ömer Seyfettin de e, işte ben romana geçerken işte halk bunu okusun, sonra uzun şeylere alışsın, yavaş yavaş e, alıştırma olsun falan diye görmemiş. Kendi sanat anlayışı bakımından da böyle bir şey asla e, düşünmemiştir. Evet. Burada ismini tutmamız, aklımızda tutmamız gereken önemli eserlerden bazıları var. İlk Düşen Ak, Yüksek Ökçeler, az önce söylemiştim. Bomba Diyet, Gizli Mabet, Asilzadeler, Bahar ve Kelebekler, Beyaz Lale, e, Bulgaristan'daki çetelerin e, Türklere yaptığı korkunç katliamları anlatan e, çok acıklı bir eserdir. Kaşağı'yı zaten hepiniz bilirsiniz. E, işte Hasan mıydı? Galiba Hasan'dı değil mi baş kahramanın adı? Onun hastalanıp ölmesi üzerine abisinin yaşadığı korkunç vicdan azabı. Çünkü e, Kaşağı'yı onu kırdığını söyleyip ona e, suç atıp dayak yemesine sebep olmuştu. Falaka, yine o dönemdeki eğitim sistemi Falaka e, eleştiriliyor. Bu bir terbiye sistemi olarak görülmesine e, çok şiddetle karşı çıkıyor Ömer Seyfettin. Evet, bunları unutmayalım. Ee, Ömer Seyfettin'le ilgili size çok kısa bir anekdot daha vermek istiyorum arkadaşlar. Bu dev isim e, Gönenlidir. Aramızda Balıkesirler varsa gurur duyabilirler. Gönenler, Balıkesirler hemşeriniz. Ee, onun dışında sevgili arkadaşlar maalesef maalesef sadece otuz altı yaşındayken E, bu dünyadan ayrılmış ve belki e, yazabileceği daha yüzlerce eser varken ne yazık ki bundan bizi mahrum bırakmıştır erken gidişiyle. Evet, Efruz Bey ve Yalnız Efe'de onun roman alanında verdiği isimlerdir. Şimdi bir diğer isme bakalım. E, Ali Canip Yöntem arkadaşlar. Burada önce Fecr-i Ati'de bulunduğu, sonra Milli Edebiyat Topluluğu'nda yer aldığı söyleniyor. Şimdi bu ikisi arasındaki fark ne? Edebiyat anlayışları o kadar ters ki birinin önce Fecr-i Ati'de edebiyata başlayıp sonra Milli Edebiyat'a katılması aslında enteresan bir durum. Çünkü taban tabana zıt iki edebiyat anlayışı. Bunu bir önceki videomuzda da izleyebilirsiniz, e, Fecr-i Ati videomuzda. Aruz'dan heceye geçmiş, sade dille şiirler yazmıştır. Evet, aruz zaten e, ağır dili bir nevi gerekli kılar sevgili arkadaşlar. Çünkü e, aruz Türkçeden ziyade Arapça ve Farsçaya uygun bir ölçüdür. Bizim dilimiz daha çok heceye uygundur. Heceyi, e, heceyi kullanmıyorsa bir şair onun çok sade bir şiir yazması zordur yani aruzla. O yüzden heceye geçmesi bir nevi dilinin sadeleştiğinin de otomatik olarak göstergesidir. Yeni lisan anlayışının savunucusu olmuştur sevgili arkadaşlar. Ee, yani kalemiyle bu anlayışı savunan yazılar yazmıştır. Lise ve edebiyat programlarının düzenlenmesinde çalışmış ve ders kitapları hazırlamıştır. Evet, yani bir edebiyat hocasıdır. Makaleleri ve edebiyat tarihçiliğiyle tanınır. Burası da önemli. Polemikçidir. Arkadaşlar polemik edebiyat alanında şu anlamda kullanılır. Bir konu üzerinde kalem tartışmalarına gire, girilmesi demektir. Polemik yani günümüzde böyle polemiğe girme falan işte boş tartışma anlamında kullanılıyor ama eskiden öyle değil. Anlamlı tabii ki fikirsel anlamda derinliği olan tartışmalara polemik adı verilmiştir. Evet, şiirleri Geçtiğim Yol, makaleleri Milli Edebiyat Meselesi ve Cenap Bey'le Münakaşalarım. Cenap Şahabettin tabii ki kastediliyor. İnceleme Ömer Seyfettin, Epope, destan demektir arkadaşlar bu kelime. Antoloji, Türk Edebiyat Antolojisi onun önemli eserlerindendir. Evet, şimdi gelelim üçüncü çok önemli isme. Bu isim Ziya Gökalp'tir sevgili arkadaşlar. Unutmayalım, Ziya Gökalp e, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ün de aslında bir anlamda fikir babasıdır. E, çok etkilendiği isimlerden, Türkçülük düşüncesinin e, en büyük isimlerinden biridir. Evet, şimdi bakalım Genç Kalemler dergisinde neydi o? Bakın burada işaretlemiştim. Dergimizin adı Genç Kalemler. Burada yayımladığı Turan şiiri ile. Evet, Turan kelimesini duymuşsunuzdur arkadaşlar. E, vatan ne Türkleredir Türkiye ne Türkistan. Vatan e, büyük ve müebbet bir ülkedir Turan. Bu anlayış e, Türk ırkına, mensup olan, e, ana dili Türkçe veya Türkçenin herhangi bir lehçesi olan bütün toplulukları tek bir devlet çatısı altında birleştirme idealinin nesidir? Sembolüdür. O dönemde bildiğiniz gibi siyasi iktidar kimin elinde? İttihat ve Terakki. Bunlardan Enver, Talat ve Cemal Paşalar da bu fikrin büyük ölçüde etkisinde kalmışlardır. Yani bunu edebiyat akımı olarak görmeyin. Bunun Türk siyasi hayatına da o dönemde çok büyük, hatta günümüzde bile çok büyük etkileri olmuştur. Evet, Turan şiiriyle Turancılık düşüncesini benimsediğini ortaya koymuştur. E tabi bunlar e, aynı zamanda şair adamlar. Yani ben Turancıyım kardeşim demiyor. Bunu böyle bir şiirle ne yapıyor? E, ilan ediyor. Evet, ilk Türk sosyoloğudur. Sosyologtur Ziya Gökalp aynı zamanda. Türkçülük düşüncesini biliyorsunuz o dönemde e, İslamcılık, e, Türkçülük ve Osmanlıcılık düşünceleri var. Bunlardan en zayıfı Osmanlıcılık. Yani e, işte Osmanlı toprakları içinde yaşayan toplulukların e, bir arada olması e, düşüncesi. Ama işte Balkan isyanları, özellikle e, işte önce Sırplar, e, Bulgarlar, Yunanlar ve sonra diğer toplulukların bizden ayrılmasıyla, isyan etmesiyle bu düşünce çökmüştür. E, İslamcı düşünce o dönemde daha çok Arap isyanlarıyla, işte Lawrence'ı falan bilirsiniz, İngiliz ajanı, işte Şerif Hüseyin falan, Mekke Emiri. Bunların e, ayaklanmaları sonucunda İslamcılık düşüncesi e, ne olmuştur? Pek fazla artık gündemde olmamıştır. O dönem için anlatıyorum. Türkçülük e, düşüncesi ise e, Osmanlı'nın son döneminde, Cumhuriyet'in ilk yıllarında daha etkili olan, bu ikisinin önüne geçen anlayıştır. Ve bu işte arkadaşlar Milli Edebiyat, Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp gibi isimlerle daha çok e, ne yapmıştır, ne yapılmıştır? E, sistematize edilmiştir. Evet. E, devam edelim. Türkçülük düşüncesini sistemleştirmiş ve eserlerinde işlemiştir. Daha çok didaktik şiirler yazmıştır. Didaktik nedir? Öğretici, işte e, güzeldir Türkçe bize, güzel dil Türkçe bize, başka dil gece bize, en doğru en güzel, e, orasını tam hatırlayamadım, İstanbul Türkçesi bize tarzında bir dörtlüğü var. Okul kitaplarında var, internetten de bulabilirsiniz. Şu an tam söyleyemedim hepsini. E, bu tarz basit şiirler yazmıştır. Arkadaşlar bu da e, bize Ziya Gökalp'in daha çok böyle bir şair, bir sanat adamı oluşundan ziyade daha çok bir düşünce adamı, bir sosyolog, e, bir e, ideolog olduğunu ispatlar. Masal niteliği taşıyan şiirleri ve manzum destanları da vardır. Manzum yani şiirsel anlamına geliyor. Bunu unutmayalım. Nazım.
Manzum yani nazım biçiminde şiirsel anlamını taşır. Şiir için değil, şuur için. Yani sanat için değil, bilinçlenmek için ifadesini kullanarak toplum için sanat anlayışını benimsemiştir. Yani şiir için değil, şuur için ifadesi aslında e, toplumu bilinçlendirmek için sanatı kullanmalıyızın e, böyle veciz bir ifadesidir. Türkçe karşılığı olan Arapça ve Farsça sözcüklerin atılması gerektiğini savunmuş. Evet, atılması gerektiğini savunmuş ve halk diline yerleşmiş olanları Türkçeleşmiş Türkçe olarak kabul etmiştir. Bunu az önce de söyledim. Ee, mesela arkadaşlar kalem kelimesi e, Arapça kökenli bir sözcüktür. Şimdi bunu atalım da e, bunun yerine yazdırgaç, yazgaç gibi bir kelime bulalım. İşte bunu eski e, Türkçe e, yani eski Türkçe kelimelerden diriltelim. Orta Asya'daki Türk lehçelerinden buna benzeyen bir kelime varsa alalım demiyor. Hayır, yerleşmişse artık buna dokunamazsın diyor. Evet, şimdi eserlerine bakalım. Ee, şiirleri Kızıl Elma, Yeni Hayat, Altın Işık. Arkadaşlar Kızıl Elma e, bir aslında semboldür. E, Kızıl Elma ulaşılması e, istenen nihai hedef, fethedilmesi gereken ve hayal edilen e, hedef anlamında kullanılmıştır. Mesela Türklerin uzun yıllar Kızıl Elması İstanbul olmuştur. İstanbul fethedildikten sonra e, Belgrad olmuştur. Belgrad fethedilmiş. E, unutmayın, Türklerin son Kızıl Elması fethedemediğimiz, iki kere kuşattığımız Viyana'dır. Evet, bu bir semboldür. Kırmızı elma anlamında değil, e, koparmak istediğimiz, elde etmek istediğimiz büyük hedef, büyük hayal anlamına gelir Türk edebiyatında ve Türk tarihinde. Evet, düz yazı Türkçülüğün esasları. E, bu eseri en önemli eseridir. E, dediğim gibi Türkçülük e, düşüncesini sistematize ettiği asıl eserdir. Türk töresi, Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak. Arkadaşlar muasır, çağdaş, asır kökünden gelir. Arapçada muasır asra uygun, çağdaş anlamına gelir. Malta mektupları, e, bu Malta'nın önemi şudur. Malta günümüzde küçük turistik bir ada, İtalya'ya yakın bir ada. Ama o dönemde Birinci Dünya Savaşı sonunda e, önemli Türk esirlerin İngilizler tarafından e, barış anlaşması imzalanana kadar tutulduğu bir yer olduğu için bu Malta mektuplarını Malta'da yazmış e, Ziya Gökalp. Türk Medeniyeti Tarihi de onun diğer önemli eserlerinden biri. Evet sevgili arkadaşlar, e, kendinize iyi bakın. Q R kodundan videomuza ulaşabileceğinizi unutmayın. Hepinize başarılar ve mutluluklar dilerim.